Başkanım buyurun. Şöyle bir yol açalım da başkanım. Buyurun başkanım.
Başkanım, ne yapıyorsunuz ya?
Değerli başkanım hoş geldiniz. İyiyiz valla.
Hazırlıklı seni bekliyoruz.
Hoş geldiniz.
Allah hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba.
Seni sevmiyor diyorum, sevmiyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız yönetim kurulumuzla beraber dertlerimizi dinlemek için şoför arkadaşlarla beraber oturalım demişti. Sizlerin e, Büyükşehir Belediye yasası, yasasından sonra ilçe trafik komisyonları ve il trafik komisyonları malumlar üzere kaldırılmıştır. on beş ilçeyi temsilen Antakya Şoförler Odası Başkanımız Ulaştırma Koordinasyon Merkezi'nde temsilcimizdir. Sadece ve sadece Büyükşehir'in U K O M'nin almış olduğu kararlara uyarken bir anlayış içerisinde bu geçiş sürecini tamamlamamız için ben sizlerden özellikle rica ediyorum. İlgili arkadaşların şahsıyla hiçbir sorunumuz yok. O arkadaşlarımız insanların toplu ulaşımdan rahat faydalanmasını düşündüklerinden dolayı plan program içerisinde ve profesyonel projelerle çalışmaktadır. Buna hiçbir itirazımız yok. Fakat zaman zaman bir takım şeylerden haberimiz olmadığı için esnaf direktmen karşılaştığında esnafa, esnaf bize sorduğunda bizim de haberimiz yok demek isteyemiyoruz. Topu da taca da atmak istemiyoruz. Mutabakat içerisinde e, özür dilerim başkanım, yani bunları samimi, sizi samimi bulduğum için paylaşıyorum.
Doğru, doğru.
Kimseyi şikayet etmek istemiyorum. Fakat biz de bir temsilciyiz. E, esnafımıza sorunlar anlatmakta zorlanıyoruz.
Tabii iki bin on dört yılında e, Büyükşehir Yasası geldi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı U K M kuruldu. O günden beri de uyumlu bir şekilde esnafımızın dertlerini, sıkıntılarını orada biz bir nebze de olsa gidermeye çalışıyoruz. Kendisinin şu sözü vardı bize: benim otobüs alacak param var ama bu işi esnaf yapsın diye.
Sağ olsun.
Şu anda da her ne kadar da bizi yanlış anlasa da e, gene de bu işi esnafa yaptıracağını biz inanıyoruz. Her şey mutabakatla çözülür. Biz esnafımızın, vatandaşın, Hatay halkının hizmetine ne varsa yapmaya hazırız.
Tabii Büyükşehir yasasıyla birçok ee, konuda büyükşehirde ve büyükşehirdeki e, komisyonlarda karar alınmakta. Her iki başkanımızın da haklı olduğu taraflar var tabii ki. Bizim de e, haklı olduğumuz taraf şu: dünyada ve ülkemizde en iyileri sistemler neyse biz de onu bu şehirde uygulamak istiyoruz. Uygularken de bu sistem içerisinde bugüne kadar çocukların nafakasını götüren insanlarımızı da üzmeden onlarla birlikte bunları yapmak istiyoruz. Tabii zaman zaman iletişim konusunda problemler olabilir. Zamansızlıktan veya işte bu sistemin yeni kurulmasından dolayı. Biz esnafımızın güzergah konusunda birbiriyle kavga etmesini istemiyoruz.
İnsanlarımızı daha konforlu ve daha hızlı bir şekilde bir yerden diğer yere taşınmasını istiyoruz. Bununla birlikte hem sorunların hem de e, nimetlerin e, birlikte paylaşılarak e, bugünleri geçirmek istiyoruz. Hem Hatay halkını düşünmek zorundayız hem de esnafımızı düşünmek zorundayız. Ama bu ikisini düşünürken de sistemi en iyi şekilde kurmak zorundayız. Eski belde olup da şimdi mahalle olan yerlerde esnaflarımızın birbiriyle müşteri taşıma konusundaki kesiştiği noktalarda gerçekten büyük sıkıntılar oluyor. Bunlar da hepsi bize yansıyor ve bizi üzüyor. Biz bu nedenle esnafımızın birleşmesini, birleşirken de ortak olmasını, ortaklıkla birlikte de hem e, seyahat konforu e, için daha modernize sistemler kurulmasını ve araba konusunda da sadeleştirilmesini istiyoruz. Yani bir yere otuz tane araba yetip yetiyorsa bu, burada yüz yirmi yüz kırk araba varsa burada müthiş bir müsriflik de oluyor. Ama bizim kurmak istediğimiz sistem esnaf bu işten para kazansın ama Hatay halkı da mağdur olmasın. Belediye de bu işin koordinasyonunu yapsın. Ee, başka bir şey istemiyoruz. Daha modern, daha sağlıklı bir sistem istiyoruz.
Bazı duraklar var on iki arabayla çalışıyor. Bazı duraklar var on sekiz arabayla çalışıyor. Ben S S K Dumlupınar Yıldırımtepe ki bir kooperatif yok, bir site yok, bir ev iki ev olmuyor. kırk araba vermişler. Senelerden beri kırk araba bir gün çalışıyor, bir gün çalışmıyoruz.
Bak işte gördün mü?
Bir gün var, bir gün yok. Aynı vergimizi veriyoruz. Aynı belediye ve paramızı yatırıyoruz. Şimdi siz elinizi vicdanına koyarak hani oradaki masanın üstündeki müdür ve memurlar bizim derdimizi bilemez. Ancak biz kendi derdimizi size anlatırsak belki vicdanınızla bir şey çözebilirsiniz. Biz hiç bir şeye karşı değiliz.
Şöyle diyelim ki A durağının minibüs sayısı yolcu sayısı. B durağının minibüs sayısı yolcu sayısı. C durağının minibüs sayısı yolcu sayısı. Ortalamayı buluyoruz. Ortalama değer bir. Fazla kazananın katsayısı fazla oluyor. Az kazananın katsayısı az oluyor. Biz sizi birleştirirken hak mahrumiyeti olmuyor.